Selamun aleyküm kardeşlerim. Yepyeni bir günde Fishing Clash oynuyoruz ve bugün balıkçılık savaşları yapacağız. Paramız 29.000'i buldu ve balıkçılık savaşlarına başlıyoruz. İlk 5'e ödül var. Bakalım biz kaçıncı olacağız? 8 oyuncu. Portekiz'den, Polonya'dan, her yerden. Atlantik kurt balığını yakalamaya çalışacağız. Bakalım neler olacak. Attık oltamızı. Bakalım attık oltamızı, nasipte ne varmış göreceğiz. Haydi oğlum. Haydi oğlum. Muhteşem bir Atlantik kurt balığı çektik. 9 yıldız, 9. seviye ve bizim rekorumuz 3041 puanda ve bu bizi zirveye taşıdı. İkinci Master Baitor, bir bayan. Bayan yarışmacı ikinci. O Jason DM birinciliğe geçti. Jason DM birinci oldu ama bu 3041 puan bizi ikinci etapa taşıyacak. Bakalım neler olacak. Bekleyeceğiz, göreceğiz. Son 10 saniye. Evet, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. İkinci etapta kayış balığı yakalayacağız. Haydi bakalım. Oltamızı attık. Oo, kayış balığı biraz bizi zorladı. Oltayı kıracak gibi duruyor. Kayış balığı geldi. 7. seviye bir kayış balığı, ikinciyiz. Tekrar atıyoruz oltamızı. Bakalım şimdi bizi ne bekliyor. Evet, attık oltamızı. Bekliyoruz. Çektik. Yine bir 7. seviye kayış balığı geldi. 2450 puanı var. İkincilikteki yerimizi koruyoruz. Bu bizi bir üst tura taşıyacak. Hayır, 3'e düştük. Tekrar deneyelim. Tekrar deneyelim. Riske atmamak lazım. Evet, riske atmamak lazım. Kayış balığı yine 7. seviye. Son 3 saniye, 2 saniye. Çektik. Evet. 3. etaptayız. Mahmuzlu cam göz yakalayacağız şimdi. Oltamızı attık.
Yükselticimiz bitti. Bütün yükselticileri kullandık. Haydi oğlum. Ve rekor bir mahmuzlu cam göz çektik. Tam tamına 9 yıldız büyüklüğünde 2914 puanı var. Bu bizim rekorumuz. Ve zirvedeyiz. Evet, zirvedeyiz. Evet, zirvedeki yerimizi sağlamlaştırıyoruz. Tekrar attık oltamızı. Attık oltamızı. Bakalım bizi neler bekliyor. 7. seviye. İkinciyiz şu anda mahmuzlu cam gözde. İkinci sıradayız. Son saniyeler. Yarışmada ilk dördü garantiledik derken bir anda üçüncülüğe düştük. Üçüncü tamamlıyoruz yarışmayı. Son saniyede yarışmayı üçüncü tamamladık. Yarışmayı üçüncü tamamladık. Atlantik Morinası ve 500 altın ve 5 hızlandırıcı kazandık. Evet. 500 altın ve 3. olarak tamamladık yarışmayı. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın.